Can Okanar, teşekkürler. Evet, yaz transfer döneminin gerçekten de en flash transferi diyebiliriz. İngiltere'de Premier Lig'de Crystal Palace'ta forma giyiyordu bu futbolcu. Fil dişi sahilli yıldız, bir kanat forvet, özellikle sol kanatta çok etkili oynuyor ve sözleşmesi kulübüyle bitmişti. Transfer döneminin başlamasından bu yana Fenerbahçe ile adı daha çok anılıyordu. Ancak dün akşam saatlerinde saat on yedide Galatasaray bir açıklama yaptı ve gerçekten bu haber spor medyasına bomba gibi düştü diyebiliriz. otuz yaşında bir futbolcu sol kanatta görev yapıyor. Golcü bir isim. dört yüz yetmiş sekiz maçta doksan bir golü var. yetmiş yedi de asisti bulunuyor Zaha'nın. O kadar önemli bir oyuncu ki dün bu haberle birlikte akşam saatlerinden itibaren geceye kadar saat on buçuğa kadar Galatasaray taraftarı havalimanına akın etti ve Zaha'yı karşıladılar. Zaha üç yıl Galatasaray forması giyecek ve Sarı Kırmızıların hem ligde hem de Avrupa'daki kupa hedefinde kadrosunu çok önemli bir isimle güçlendirdiğini söyleyebiliriz. Daha önce yıldızı Crystal Palace'ta parlamıştı. Bir alt ligde, Premier Lig'in bir alt ligi Championship'te forma giymişti ve o takımla beraber Premier Lig'e yükseldi, takımına yardımcı oldu attığı gollerle. Sonra dünya devi, İngiltere'nin devi Manchester United'a transfer oldu ve Manchester United'da çok fazla forma şansı bulamadıktan sonra yeniden Crystal Palace'a gitti ve orada sergilediği performansla hem İngiltere'nin hem Avrupa'nın beğenisini topladı. Fil dişi sahili milli takımında da forma giyiyor. Artık Galatasaray için mücadele edecek Wilfried Zaha. Galatasaray'da artık yeni beklentiler Icardi ve başka yıldızlar olacak. Bakalım Zaha'nın o muhteşem karşılamasını gölgede bırakacak başka isimler de gelmeye devam edecek mi Galatasaray'a diyerek sözü tekrar size bırakalım.